Buyurun beyefendi, hızlıca başlayalım.
Ben Kaan Göksel, Marmara Üniversitesi'nde hukuk fakültesi öğrencisiyim. Sizin bir ifadeniz vardı. Din ve inanç topluluklarının örgütlenmesinin önündeki engelleri kaldıracağınızı söylemiştiniz. Hani daha nasıl bir engel olabilir, ben onu merak ediyorum.
Türkiye hiç yorucu bir ülke değil.
Bu din ve inanç
Bir şey söyleyeceğim. Ben de katılıyorum yani. Din ve inanç özgürlüğü kapsamında insanların örgütlenmesinin önünde nasıl bir engel var ki şu an? Hiçbir şey yok. Hiç sıfır. Hatta maalesef ve maalesef bu örgütlere teşvik geçtim.
Teşvik var.
Bu örgütler devlet tarafından kayrılıp imtiyaz sağlanıyor maalesef yani.
Tabii tabii. Bunlara dernek adı altında her türlü vergisiz mergisiz istedikleri gibi takılıyorlar.
topluluklarının, cemaatlerin ülkenin geçmişinde paralel devlet yapılanması olsun, çocuk tecavüzleri olsun, bu gibi birçok suç işlediklerini biliyoruz. Sizin bu sağladığınız özgürlük kapsamında bu cemaatlerde suç oranları arttığı zaman sorumluluğu alabilecek misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İkinci sorumu birazdan cevap.
İlkinin bir cevabını alalım lütfen.
Değerli arkadaşlar, bu konu bizim 21 nolu eylem planı. Yani temel hak ve özgürlüklerle ilgili eylem planının içerisindeki 354 maddeden bir tanesi. Şimdi biz burada temel hak ve özgürlükler söz konusu olunca neyi referans aldık? Burada Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği normlarını referans aldık. Özeti şu aslında. Biz bir inanç özgürlüğünden bahsediyoruz. İnandığı gibi yaşama özgürlüğünden bahsediyoruz ve inancı doğrultusunda örgütlenme özgürlüğünden bahsediyoruz. Bunlar temel insan hakları. Ancak şu anda Türkiye'ye de baktığımızda bu tür yapılar, yani cemaat ve tarikatların resmi bir tüzel kişiliği yok. Evet bir grup, evet kendi bir örgüt şemaları belki var, bazen yok ama resmi tüzel bir kişilikleri yok. Resmi tüzel kişilik olmadığı için de bir denetim ve düzenleme çerçevesi yok. Biz burada ne dedik? Bu yapılar dedik, kendileri tercih etsin. Ya dernek statüsünde olsunlar, ya vakıf statüsünde olsunlar, şeffaf olsunlar ve şeffaflıkla beraber gelen o meşru hukuki zeminden de istifade etsinler ama aynı zamanda dernek ya da vakıf olmanın getirdiği denetim mecburiyetine de girsinler. Yani zaten var olan yapıların bir bakıma hukuki meşru zeminin hazırlanması, devletin bir düzenleme yetkisinin olması ve aynı zamanda bir denetleme çerçevesinin gelmesi. Bizim dediğimiz bu. Bunun ötesinde bir şey yok ve bu tamamen dediğim gibi Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği'nin temel hak ve özgürlüklerle ilgili bütün belgelerine dayanan sapasağlam bir çalışma bu.
Teşekkür ederim.
İkinci soruma geçebilir miyim?
Hemen ikinci sorunu sor.
Şimdi gelelim hayatın gerçeklerine Fako.
Tabii ki.
Bu Fako denen arkadaşı görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar, bunu daha evvel de başka bir programda Babacan söylemişti. Çok sert tepki vermiştim. Özellikle 16 yaşındaki bağlı kızmışlardı bana. Bu konu hakkında bir şey bilmediğimi, Avrupa Birliği'nde bu işlerin böyle olmadığını anlatmışlardı. Şimdi hayatın gerçekleri şu ki Türkiye'de bugün 18 bin tane dini faaliyet gösteren dernek var. 18 bin tane. İçişleri Bakanlığı'nın web sitesinden gidip kontrol edip sorgulayabilirsiniz. 18 bin tane var. Mesleki derneklerden sonra, meslek derneklerinden sonra en büyük ikinci grup. 18 bin. Türkiye'nin bütçe olarak en fazla para toplayan, en güçlü olan örgütleri de, dernekleri de, vakıfları da menzilcidir vakıfları da. Gayet resmidir. Her yere yazarlar. Her yeri büyük büyük asarlar. Bu o kadar güçlerdir ki şu anda Babacan'ın Deva Partisi'ni mesela tanımaz belki onlar. Der ki sen nesin bizim yanımızda? Biz senden daha devletiz. O kadar güçlülerdir. Babacan'ın yaptığı Siyasal İslamcı argümanı var bir tane. Şeyi yapıyor burada. Bakın tarikatlar ve cemaatler çok eziliyor. İşte devlet bunları tanımıyor. Böyle eziyor, merdiven altı yapıyor. Biz de işte resmileştireceğiz. Ondan sonra işte rahat rahat daha güçlü olmayacaklar bu kadar. Zırva. Merdiven altına itilmiyorlar. Bu örgütler bilerek, isteyerek bazı noktalarda merdiven altında hareket ediyorlar. Çünkü vakıfları ve dernekleri var. Bunu da niye yapıyorlar biliyor musunuz? Vakıf ve dernek olayından dolayı değil, suç işledikleri için. Suç. Bu nokta çok önemli. Suç işledikleri için. Devlet bunların hepsini gözetir. Devlet bunların hepsini gözetir. O adamların 3000 tane. 3000 tane özel okulu var. Profesör Doktor Esergül Balcı'nın raporu var. O şey var ya.
Endüstriyel tarikat.
Ben de belgesel yaptım kardeşim ya.
Tabii.
İki tane Barış var ya, Pehlivan ve Terkoğlu. Metastaz kitabı var.
Hı hı.
Öneririm, onu da okuyabilirsiniz. Tarikat ve cemaatler konusu özgürlük olayı değil. İstihbarat ve emniyetin işi. Çünkü artık mevzu organize suç örgütleri. Dini özgürlük değil, organize suç örgütleri. Şimdi burada yaptığım ve kızdığım nokta ne biliyor musun? Avrupa diyor mesela. Avrupa'da İslamcılık ve terörizm adı altında bunların hepsi izleniyor. Bunu çok iyi biliyor Ali. Çok iyi biliyor. Avrupa'nın en çok izlediği radikal İslamcı grup dediği oluşumlardan biri de Milli Görüş. O dönem Almanya'da Milli Görüş'ün başında kim var biliyor musunuz?
Mustafa çok iyi bilir onları.
Kim? O salonda oturan Deva Partisi kurucusu Mustafa Yeneroğlu. Hadi görmek ister misiniz Alman devleti? Bir saniye. Bak bir saniye, hakikaten çıldırdım. Bahadır kusura bakma. Seni biraz yoracağım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Size abiniz biraz... Bak, Avrupa'da böyle değil aga, biz Fall Guys koyduk arkaya.
Ya bana da hep Avrupa öğretiyorlar. Adıyaman'dan hiç çıkmamış çocuk bana Almanya öğretiyordu Twitter'da.
Gir şimdi.
Alman istihbaratı bayağı koşuşturmuştu o Mustafa'nın ekibin peşinden.
Gir şimdi. Siz Cuma'ya gittiğiniz zaman bile Verfassungsschutz sizi izler. İzler. Göz üzerindedir. Tamam mı? Gir burada şeye, Türkiye kısmına. Nerede Türkiye kısmı?
Benim Almancam yok, bana söylemen lazım kanka.
Dur. 66. sayfaya girer misin?
Tabii.
Ya Türkiye'de Türkay işte amcık.
Aynen doğru. Aratabilirsin aslında Türkiye. Türkei bezogene Organisation. Sağda.
Hemen burada zaten.
Milli Görüş Bewegung. Aşağı in yavaşça. Bak terörizm ve İslamcılık politikası. İn in. Bak Milli Görüş hakkında bütün detayları toplamışlar. Aşağıda Facebook'taki paylaşımı bile toplamışlar. Bak dur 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 dur. Dur dur yukarıda la. Heh, ne yazıyor sağda?
Erbakan.
Bir gün gelecek İsrail'e öyle bir tokat atacağız ki bütün hayatı gözlerinin önünden Gazze şeridi gibi geç. Adamlar Facebook'taki paylaşımları bile inceleyip bak ne yazıyor aşağıda? Profesör Doktor Necmettin Erbakan çevirmişler Almanca. Onu bile inceliyorlar.
Bu arada özet bu arada bu.
Aşağı bu özeti dahası da var. Bak, İGMG diyor.
Özet.
Milli Görüşü bak dergilerini incelemişler. Yapımlarını bunlar bu arada şey değil. Babacan dediği gibi tek çatı atma falan değil. Böyle küçük küçük. Ama ne diyorlar biliyor musun? Bak partiyi bile, Saadet Partisi'ni bile girmişler. Türkiye'deki siyasal partisini, Milli Gazete, İsmail Ağa Cemal hepsini girmişler.
Milli Gazete.
Buranın başkanı Mustafa Yeneroğlu'ydu. Şimdi sen Avrupa'da böyle bir şey olmasına rağmen çoluk çocuğu kandırıp, bak ben buna kızıyorum. 14 yaşındaki bebeleri, köyünden çıkmamış çocukları kandırıp bunlar Avrupa'da böyle değil diye Türkiye'nin başına bela örüyorsun.
Bela örüyorsun ya.
Bizim devlet geleneğimizde, devlet derken Türkiye Cumhuriyeti'nde değil Osmanlı'yı da kastederek söylüyorum. Tarikatların denetlenmesi Fatih'ten önce çok azdı. Fatih'ten sonra tamamen var. Yani o hurufi meselesinden sonra bakıyorlar ki bu tarikatlar yoldan çıkıyor. İleri tarihte de içine istihbarat sızıyor. Aga biz bunları incelemeliyiz diyorlar. Bugün AKP'lilerin öve öve bitiremediği Abdülhamit dahi tarikatların başına zabıta atamıştır.
Ya
Neden? Baktılar ki devlete zarar veriyor.
abi Şeyhülislamlığa bağlıyorlar. Hocalığı şeyli bir sınavla veriyorlar. Belgeselini yaptım ya.
Evet.
Kendimi övmek için demiyorum lütfen. Özellikle 3. bölümdü galiba. Diyanet'i anlattım. Orada bakın Diyanet işleri nasıl regülasyona sokmuşlar. Mesela Türkiye'de sattığın şeyle aynı değil bu. Adamlar zaten legal. Ve şu an organize suçtan bahsediyorum. Dini özgürlükten değil. Avrupa'da nasılmış gördün, nasıl izliyorlar adamlar seni. İzledikleri oluşumlardan biri de senin partinin kurucu üyesinin başkanlık yaptığı oluşum, Milli Görüş. Türkiye'deki bağlantılarına kadar incelemiş. Ne başlığı altında? Terörizm ve ekstremizm. Radikallik yani radikal İslamcılık. Ne anlatıyorsun çoluk çocuğa sen sonra ya? Bir de Türkiye gibi ülke, yani Avrupa'da ne yapabilir bunlar ki? Ona rağmen izleniyorlar. Türkiye'de ne yapabildiklerini hepiniz biliyorsunuz değil mi? Şimdi anlıyor musunuz biz niye uyarıyoruz? Niye Babacan'a karşı uyarıyoruz diye. 14 yaşındaki devalı kardeşlerim.
2018
Anladınız mı ne demek istediğimi? Hı? <laughs> Avrupa'da öyle değil böyle değil diye. Benim arkadaşlarım çalışıyor bu şeyler altında lan. <laughs> Bunları izleyen tiplerin arasında. Ay Allah'ım yarabbim ya. Neyse devam et. Hadi.
Hocam.
Burada radikal konuşuyorum. Devalı arkadaşlar onlara bir düşmanlık güttüğümü falan sanmasınlar. Evet, sevmiyorum partinizi. Yani doğru. Nefret ediyorum. O da ayrı bir konu. Ama hakikaten iyiliğiniz için görün diye bilin diye anlatıyorum size. Bu adamlar nasıl ikiyüzlü davrandıklarını bu konuda. Avrupa'da şöyle böyle bir dünya yok. Bak bunu çok iyi sokun aklınıza. Öyle bir dünya yok.
Ben düşmanlık güdüyorum bu arada Devalı arkadaşlara.
Türkiye'de de bu tarz oluşumların istihbaratını sağlayanlara da şey yaptılar. Ne dediler? Müslümanları fişliyorlar diye izin de vermedi. Mesela Fethullahçılar birebir izleniyordu. MGK kararı nasıl çıktı? Nasıl çıktı? Hepsi izleniyordu onların. Devlet hepsini izliyordu, takip ediyordu. Kim kimle görüşüyor, nerede para topluyor, hangi dergi, hepsini izliyordu. Dini özgürlük şeyi falan zırva. Anladınız mı? Türkiye'de şu anda tarikatlar engellenmiyor ki sen dini özgürlük vaat ediyorsun onlara. Vallahi bak desen Alevileri falan desen mesela statüsü falan yok, onu anlarım. Böyle bir vaatte bulunsa. Ama senin ne yapmaya çalıştığın çok bariz belli. O yüzden arkadaşlar bu konuların içinden gelen bizim gibi insanlar, gazeteciler bu konuyu derinlemesine araştırmış, hakikaten başı da belaya girmiş, çok tehdit almış insanlar size bir şey anlatıyoruz, en azından bir dinleyin. Orada burada saçma sapan 16-17 yaşındaki ergenlerin size gazlamasına bak. Bunlar beka sorunudur bir ülke için. Sizin geleceğinizin sorunudur, sorunudur. Ticarette sorundur. Eğitimde sorundur. 3000 tane özel okul diyorum ya. Buraya giden çocuklar ne eğitim alıyorlar? Babacan diyor ki legal yapacağız. Lan 3000 tane okulu var adamın. Nesini legal yapacaksın?
Görmediniz mi ya bu şeyi? İmamoğlu yıktırdı şeyini. Hiranur Vakfı var diye bir tane. Ne yaptığını görmediniz mi adam?
Hı hı.
Adamlar savcıyı ayarlamış, adam hastaneyi ayarlamış. Gözünüzün önünde bir kız çocuğuna yıllarca tecavüz etmişler evlilik adı altında. Bunları görmüyor musunuz siz ya? Nesini legal yapacaksın? Ne vakıfından adam zaten legal. Senden daha legal. Sen duruşun itibariyle illegalsin.
Hanımefendi buyurun.
Arkadaşımız daha demin ikinci turun başlangıcında cemaatlerle ilgili bir soru sordu ama bunun devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir şey, inanç özgürlüğü ve aynı inanca sahip insanların örgütlenmesi kesinlikle bir insan hakkıdır ve size bu konuda katılıyorum. Fakat cemaatlerde cinsiyet eşitsizliğinden tutun yolsuzluk ve tacizlere kadar birçok olaya tanık oluyoruz. İsmail Ağa cemaatinde hala kız çocukları okutulmuyor ve İsmail Ağa cemaatinin çocukları hala teknolojiden uzak bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bunlar nasıl insan haklarına sığar? Bu cemaatlere hiçbir müdahale yapılmayacak mı? Siz denetimden bahsediyorsunuz ama bu denetim sadece devletin içerisindeki paranın korunmasına yönelik bir şey. Bu cemaatlerin bize olan yaklaşımının değişmesi, topluma olan yaklaşımın ve bu zihniyetin değişmesi için neler düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim bu denetimden kastımız sadece mevcut dernekler ve vakıflar mevzuatı çerçevesinde bir denetim değil. Çünkü bu kurumlar dernek ve vakıf olarak örgütlensin diyoruz ama bir inanç grubu ya da tam hukuki terminolojide Mustafa Bey ne diyoruz Avrupa Birliği terminolojisinde? Mustafa Bey Köln hukuk mezunu biliyorsunuz. Köln Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu.
Tabii tabii.
Bir mikrofonu Mustafa Bey'e uzatabilir miyiz?
Öyle mi?
Tam çünkü o terminolojiyi dikkatli kullanmamız lazım hata yapmamamız için.
Şimdi burada değerli arkadaşlar bu inanç
Geldi Mıstık.
Musti!
Mustafa kurtar beni.
Geldi geldi.
Milli Görüş'ün eski başkanı.
Musti hadi başkanlık. Hadi başkanlık seçimi geliyor. Hadi aslanım benim.
Avrupa Birliği'ni anlatıyor. Adamın başkanlığı yaptığı örgüt terörizm ve ekstremizm konusunda. Mıstık anlat bakayım. Anlat bakayım, dükkanları anlat.
topluluğu meselesi de biraz yanlış anlaşılıyor. Bir kere uluslararası hukukta inanç topluluklarından kastedilen şey büyük inanç topluluklarıdır. Örneğin Hristiyanlık, işte Hristiyanlık içerisinde Protestanlık, Ortodoks kiliseleri vesaire. Türkiye'de özellikle bu Lozan'dan sonra örneğin bugün Protestan kilisenin tüzel kişilik hakkı yok. Bu bir kere uluslararası hukuk, temel insan haklarına, bireysel din özgürlüğünün yanında kurumsal din özgürlüğüne aykırı. Bu devamlı da Türkiye ile ilgili raporlarda gündeme gelen bir konu. Zaten kendimize yakıştırmamamız gereken bir konu. Bu konuyu diğer hususlardan ayrı tutmak gerekiyor. Diğer husus, Genel Başkanımızın belirttiği bu kurumsal din özgürlüğü çerçevesinde dini cemaatlerin, dini örgütlenmelerin, cemiyetlerin elbette her türlü tüzel kişilik gibi örgütlenme özgürlüğüne sahip olması ama o ortamlarda suç teşkil eden, sizin bahsettiğiniz suç teşkil eden eylemler, bu suç teşkil eden eylemlerin üzerine de denetimin tabii ki gereği de yerine getirilmesi lazım, suçların üzerine gidilmesi lazım, bunlara müdahale edilmesi lazım.
Zaten var.
Ama bunun paralelinde de yine toplumun demokratik gelişmişliğini sağlayabilmek için de devlet eğitim politikalarında bütün insanlara yönelik özellikle verdiği eğitimde insan onurunu, ötekinin hakkı, kadın erkek eşitliği gibi hususları da bizim eğitim politikalarında, eylem planlarımızda da detaylı bir biçimde ele aldığımız gibi de devletin öncelikli politikası ve eğitim müfredatını da öncelikli temaları haline getirmemiz gerekiyor. Bizim eylem planlarımızda bunlar var. Dolayısıyla meseleyi hani kopuk değerlendirirsek işin içinden çıkamayız. Ama bunları birbirleriyle bir bütün halinde değerlendirdiğimiz takdirde bu politik alanın bütün
Kopuk değerlendiren sensin Mıstık. Mıstık Lozan'ın ne alaka olduğunu biliyoruz da milli görüşün işi.
Ya Cumhuriyet'in temeline koyuyor arkadaşlar. Lozan şu anda ne alaka? Hristiyanlık, yani mezheplerle, tarikatlarla, dini şeyler. Birisiyle alakası yok farkındaysanız yani. Yani görüş kökünden çürük ki bu adamın şeyini biliyorsunuz. Biliyorum yalnız <laughs> biliyorum da bu adamın Almanca röportajlarına falan bakarsanız çok daha iyi anlarsınız. Yani tam Tayyipist kafadadır. Tam böyle Tayyipçi kafadadır. Anti cumhuriyet karşı devrimci tam o kafadadır. Halen daha onu savunuyor.
Şimdi ben anlamadım. Başkanlık sistemi gelsin diye Avrupa'da bir tarafını yırttı. Şimdi parlamenter sisteme geçmemiz için de yırtacak mı?
Aynısını savunuyor. Aynısını savunuyor. Yani Erdoğan savunduğu her şeyin aynısını savunuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde bir sorun var. Lozan'la birlikte başlayan bir sorun var. Bilmem ne var. Bizim bunların hepsini şey yapmamız gerekiyor. Yani laik yapıya karşı aslında anlattığı balıkta. Almanya'daki şeyleri yarım yamalak çevirmiş <laughs> kendi kafasınca ama bunun bir karşılığı yok. Bahsettiği şeyle alakası yok. Kız orada bir suç örgütünden bahsediyor. İsmail Ağa'nın yapmış olduğu bir suç örgütü eylemidir. Bütün cemaat suç örgütüdür demiyorum. Ama içerisindeki o grubun yapmış olduğu bir suç eylemidir. Örgütleşe bir suçtur. Bunu soruyor insanlar size. Dernekleşmesi gerekiyor. Daha demin size sayıları verdim. Dernekler, gayet de dernekler. Yani kendisinin başkanlığı yaptığı milli görüş var Avrupa'da. Türkiye o zaman Tayyip Erdoğan yönetimi altında oradaki milli görüş, Avrupa'daki milli görüşe Umre hibe etti. Bilenler bilir o olayı. Umre hibe edildi oraya. Çok destek çıkıldı Türkiye tarafından. Yani sen bu şeyleri savunan bir adam değilsin. Çoluk çocuk kandırarak sizin ne dolaplar çevirdiğiniz UETD ile biz çok iyi biliyoruz orada. Milli görüşle birlikte de ne çevirdiğinizi biliyoruz. Yazık yani, yazık yazık. Bu şey işte kasa abi yani. Avrupa'da öyle, burada böyle kasa. Ki Babacan'ı fark ettiyseniz kendisi cevap veremiyor konuya. Mıstık. Kurtar beni. <laughs>
Bütünlüklü bir biçimde okunduğu takdirde de çok güçlü bir anlam ifade ettiğini görebilirsiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok yoğun çalıştığımız konulardan birisi olduğu için bu konu, çünkü Türkiye'nin de epey bir tarihi var, mevcut sorunlar hepsini biliyoruz. Bir yandan özgürlük, bir yandan hukuki meşru bir zemin, bir yandan da denetim. Yani bu üçlü dörtlü ayakta ele alınması gereken bir konu bu yani. Evet.
Denetim
Buyurun Serkan Bey.
Merhaba, Serkan Tanyıldız ben.
yok senin şu anda. Çünkü ben tarikatta bunun belgeselini yaptım. Tarikata giren çocukları tarikatın içerisine alanlar okul müdürü, Milli Eğitim Bakanlığı içindeki görevli kişiler. Tarikatları denetlemek için, bu yurtları denetlemek için gönderilen kişiler yine tarikatçı. Tarikatçılar tarikatı denetliyor. Çocuk diyor ki abi diyor bizde diyor taciz, tecavüz her şey var yurtta. Denetlenmiyor muydu koçum diyorum. Abi diyor denetleme gelmeden sürpriz denetlemeler oluyor ya baskın. Gelmeden yarım saat evvel, bir saat evvel telefon geliyor biz geliyoruz diye.
Haber geliyor.
Hemen bakıyorum orada Atatürk köşesi yapıyorlar. Bizim işte yemekhaneyi falan düzeltiyorlar. Hemen diyor düzeltiyorlar. Ulan sızmış kanserojen gibi kolu kesilecek senin farkında mı değilsin? Çoluk çocuk kandırıyorsun halen daha. Seviye çok farklı bir noktada artık. Yani Ali'nin Mustafa'nın anlattığı gibi değil. Yani Mıstık'ın zaten şeyi belli.
Yani artık şey de yok. Böyle 15 kişi bir araya geldi, 15 kişi bir araya geldi, tekke kurdu, zikir çekiyor değil.
Tabii tabii o Mıstık'ın dünya görüşü de belli.
Bu adamlar senin dediğin gibi endüstri devletin bizzat içine sirayet etmiş adamlar yani.
Abi çocuğa diyorum ki çocuğun kız arkadaşı var.
Bakanlık sahibi hepsi. Amına.
2 ay diyor yasak. Okula gitmeyeceksin. Odaya kapatıyorlar, dövüyorlar. Tekme tokat giriyorlar. Resmi yurt bu güya. Bu da dernek. Oğlum sen 2 ay okula gitme. Okul sormuyor mu sana? Mekanizma işlemiyor mu? Abi diyor sağlık şeyden hemen ayarlamışlar. Beni diyor şey yazdırıyorlar. Raporlu yazdırdılar dedi 2 ay boyunca.
Ya siz seviyenin farkında değilsiniz herhalde. Ali farkında, Mıstık da farkında. Ama Mıstık bunu savunuyor. Mıstık çünkü milli görüşçü. Oranın eski başkanı. Tüm bunların merkezinde, içerisinde. Kendisinin işini kolaylaştırmaya çalışıyor. Derdi şey mey değil. O zaman desin biz zorunlu anaokulu yapacağız desin. Mevcuatı artıracağız, mevduatı artıracağız desin. Özel yurtlar olmayacak desin. Sadece devlet yurtlarını sağlayacağız desin. Merdiven altı yurtlara baskı yapacağız desin. Baskın yapacağız desin. Bunları konuşabilir Mıstık? Konuşmaz. Avrupa'da böyle, Avrupa'da öyle değil. Burada anlattığın şeyi Avrupa'da uygulayamıyorsun. Demin gösterdim sana. Yaptığın birçok şey suç. Savunduğun birçok şey suç. Senin değil zaten sadece Mustafa, sen değil. Metin Külünk de aynı şekilde. Sizin telefon görüşmeleriniz nasıl yakalandı falan sen çok nasıl raporlandıklarını. Biliyorsun değil mi o mevzuları? Dışişlerini nasıl aradığını, Tayyip Erdoğan'la bu telefon. Bunlar Mıstık senle ben şey yapacağız, sen merak etme. Bu Ali Babacan'ın programı, ben seninle anlatacağım bunları. Çoluk çocuğu kandırmaya benziyormuş bu işler.